Tamam. Hoş geldiniz. Tamam, öğreniyorum ben de. Efendim hoş geldiniz tekrardan. Afiyetler olsun. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. İşaretli nasıldı? Süper. <laughs> Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba, hoş geldin. Ay güzelliğe bak. Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Ama yenemedik be. Son anda nasıl üzüldüm, nasıl çaktırma. <laughs> Afiyet olsun. Eyvallah. Beklentini yükseltmeye bunu çevirmek. Tamam. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Fazla da. Aynen. Çok elimizden geleni yapacağız sizler için. Bu çok güzel oldu. Efendim merhabalar. Gelin tabii. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Başkanım gelin.
Teşekkür ediyoruz bizi davetiniz için. Verdiğiniz destek, turizm, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sizleri de çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok sağ olun.
Biz de sizi çok seviyoruz.
İyi ki geldiniz. İyi ki bizleri onurlandırdınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Akhisar'da belediye başkanlığı yapıyordum bilmeyen arkadaşlar için. Orada özellikle engelli kardeşlerimiz için çok güzel projeler yapıyorduk. iki bin on dokuz yılında belediye başkanı oldum. Ondan sonra işte orada engelli kafe açtık. E, hibe projelerle, devletimizin de desteğiyle çok güzel bir engelli misafirhanesinin yapımına başlamıştık. Engellilerle çok güzel bir ilişkimiz vardı. Yemekler, geziler, kültürel faaliyetler, sivil toplum örgütleriyle güzel ilişkiler. Ondan sonra biliyorsunuz rahmetli Ferdi Başkanımızı kaybettik. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizlere hizmet etmeye başladım. Ve şunu gördüm, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde bazı şeyler değişmiş. Biliyorsunuz tüm sosyal yardımları online üzerinden yapıyoruz. Bu yüzden herkese daha hakkaniyetli, daha eşit davranıyoruz. Peki neler yapıyoruz bu şekilde? Engelli, hasta, yaşlı vatandaşlarımıza medikal malzeme destekleri yapıyoruz. Neden anlatıyorum? Lütfen siz de takip edin, bu başvuruları yapın diye anlatıyorum. Neler yapıyoruz? Akülü tekerlekli sandalye, manuel tekerlekli sandalye, hasta yatağı, hasta bezi, görme engelli bastonu, akü, engelli puseti gibi destekler yapıyoruz. Çölyak ve fenilketonürik hastalarına gıda desteği yapıyoruz. Çölyak ve fenilketonuri hastası vatandaşlarımıza içerikleri özenle hazırlanmış ürünlerden oluşan gıda paketi desteği sağlıyoruz.
Ve bu hastaları da iki ayda bir olmak üzere altı kez gıda desteği sağlıyoruz. İşitme engelli vatandaşlara online tercüme, tercüman desteği sağlıyoruz. Engelli vatandaşlarımıza online tercüman desteğini özellikle hastanede, tapuda, günlük yaşamda iletişim kurmakta, dertlerini anlatmakta yardımcı olmak için yapabiliyoruz. Online olarak yine buna da başvuru yapabiliyorsunuz. Sivil toplum örgütleriyle, kurumlarıyla iyi ilişkiler içindeyiz. Onlara destek oluyoruz, onlardan beraber projeleri yürütüyoruz. Bu şekilde derneklerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, özel e, merkezlerimizle, rehabilitasyon merkezlerimizle bu çalışma prensibimiz devam edeceğiz. Yol Arkadaşı projesini hayata geçirdik. Burada ne yapıyoruz? Engelli kardeşlerimizin şehir içi ulaşımda bağımsız, güvenli ve kolay şekilde seyahat etmelerini sağlamak amacıyla geliştirilen kullanıcı ve e, dostu ve erişilebilir bir mobil uygulama bu. Burada görme engellilere özel sesli yönlendirme sistemi var. Çevresinde durakların sesli listelenmesi var. Otobüs şoförüne görme engelli yolcunun bilgilendirilmesi var. Canlı durak ve varış süresi bildirimleri var. Bindim, otobüsüm gelmedi seçeneklerle doğrulama, yolculuk süresini durak ve hat takibi, iniş durağı bildirimi tüm uygulama boyunca sesli komutlarda kullanım var. Böylece engelli vatandaşlarımıza rahat rahat toplu ulaşımı kullansın istiyoruz. Akıllı bileklik projesini hayata geçiriyoruz. Ben buradayım uygulaması kapsamında adres bulma sorunu ve kaybolma riski olan hastaların güvenliğini sağlamak için takip cihazlı akıllı bileklik desteği sağlıyoruz. Evde bakım hizmetimizde yaşlı, engelli, şehit ve gazi aileleri, özel gereksinimli bireylerin yaşamlarını daha rahat ve güvenli sürdürmek için evlerinde verilen bakım, kişisel hijyen ve psikolojik destek, diyetisyen, fizik tedavi hizmeti veriyoruz. Hemşirelik hizmetleri veriyoruz. Tansiyon, şeker ölçümü, yara bakımı, pansuman, kişisel bakım hizmetleri veriyoruz. Psikolojik ve sosyal destek, fizyoterapi ve diyetisyen desteği ile daha sağlıklı ve konforlu yaşamlarını sağlıyoruz. Engelsiz Eğitim Merkezi ve Korumalı İş Yeri. Bu Şehzadeler Belediye'mizin Engelsiz Eğitim Merkezi ve Korumalı İş Yeri projesine yirmi bir yaş üstü engelli bireylerin rehabilitasyon yardımcı olmak amacıyla hizmetlerine devam ediyor. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak ilgili eğitim merkezi ve faaliyetine katkı sağlamak adına Şehzadeler Belediyesi ile ortak protokol yapıyoruz. Üç derslikte oluşan merkezin içine iki korumalı iş yeri, bilgisayar sınıfı, sağlık odası, yemekhane, mescit, öğretmenler odası, dış mekan tartan zemini spor sahası, tarım bahçesi, müzik atölyesi, el sanatları atölyesi, spor salonu yer alacak. Toplam elli öğrenci kapasitesi olacak. Mevcut durumu ile on üç öğrenciye hizmet veren merkez imzalanacak olan eğitim hizmet protokolü ile tam kapasiteye ulaşacak. Az önce arkadaşlarımız bize sormuştu. Bizler engelli olarak eğitim almak istiyoruz, kurs almak istiyoruz demişlerdi. Daha aktif hale getireceğimiz merkez ile bu amaca ulaşacağız. Burası sadece engelli kardeşlerimize tahsis edilmiş olacak.
Sadece engelli kardeşlerimizin ve ailelerimizin kullanacağı çok cüzi ücretler karşılığında satış yapacak ve çalışanların da genelde mümkün olduğunca engelli arkadaşlarımızdan oluşacak engelsiz kafeyi en kısa sürede hizmete açacağız. Ortopedik engelli yurttaşlarımızın kullanmakta olduğu ve küçük tamir işlemlerine ihtiyaç duydukları medikal malzemelerin onarımı için medikal malzeme tamir atölyesi açıyoruz. Engelli nakil hizmetine başlıyoruz. İlimizde yaşayan ortopedik engelli yurttaşlarımızın hastane, kurum işleri gibi alanlarda naklinin sağlanması için iki adet engelli nakil aracı alıyoruz arkadaşlar iki bin yirmi altı yılının içinde. Dil terapist hizmeti, ilimiz sınırı içinde yaşayan, konuşma yetersizliği ve bozukluğu yaşayan bireyler için dil ve konuşma alanında gelişmeye destek olmak amacıyla dil ve konuşma terapi seansları vermeye başlayacağız gene bu yıl içinde. Özellikle tip bir hastalar için şeker ölçüm cihazı desteğine başlıyoruz. yirmi iki yaşın altındaki bireylerde devletimiz bu desteği sağlıyor. Bizler de yirmi iki yaş üstü vatandaşlarımızda şeker ölçüm tip bir ve tip iki hastalarda şeker ölçüm sensörü desteğine başlıyoruz bu yıl. Gündüz vatandaşlarımız, engelli yakınlarımız pazara, hastaneye, kendi özel işlerine giderken çocuklarını, kardeşlerini, evlatlarını bir yere teslim edememekten çok büyük şikayetçi. Engelli gündüz bakım merkezini hizmete sokacağız. Böylece ailelerimiz güvenle burada çocuklarını, kardeşlerini bize teslim edecekler. Biz burada hem onların oyunla oynamalarını, iyi vakit geçirmelerini, hem eğitim almalarını sağlayacağız. Bu projeyi de bu dönem içinde başlayacağız. Engelli yakınlarında bir nebze olsun hayatınız kolay değil, destek olmuş olacağız. Arkadaşlar, tüm insanların hayatı zor ama gerçekten engelli ailesi olmak, engelli olmak gerçekten çok zor. Her zaman sizin yanınızda olacağız, her zaman sizin emrinizde olacağız, her zaman sizin hizmetinizde olacağız ve tüm belediye imkanlarını sizlerin daha rahat, daha konforlu bir yaşam sürmesi için elimizden gelince kullanacağız. Bu konuda bizlere güvenebilirsiniz, inanabilirsiniz. Ben tekrar sizlere afiyet olsun diyorum. İyi ki geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye, kimse bilmez, kimse bilmez. Akşam oldu penceremde, yorgun rüzgar esiyor, geçiyor, renkler suskun. Kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda. Gibi biz zor ayakta.
Kol kanat kuşlar.